Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SMG cephanesi challenge yapacağız. Yani SMG challenge diyebiliriz. İşte bu videoyu şimdi anlatacağım arkadaşlar. Tam SMG challenge deyince anlamamış olabilirsiniz. Sadece SMG cephanesi, yani A cephanesi kullanamam. Mesela AVM falan kullanamam. İşte AR kullanamam. Bunlar arkadaşlar. Yani P90, UMP, MP40, MP5. Bunlar abi. Bu arada DC var. Araf abi. Araf iyi oldu. SMG cephanesi. SMG cephanesi challenge. Arkadaşlar, bu arada bu ilk challenge'ım. Çüp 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 çüp. Oy. Buradan atlayalım. Yetişiriz. Bu arada DC rövanş giydim dediğim gibi. Abi yanlışlıkla ona bastım. Ben mi bastım yok? Abi gerçi o şey yapmadan yapmıyor. Ben bastım abi yanlışlıkla. Böyle şöyle bakayım derken. Orada bomboş etraf. Nereye atladınız abi? Ama onlar sanırım daha geç atladı, bilmiyorum. Ama haritada birisini gördüm mü? Sanki gördüm. Aha abi, UMP'yi gördük. UMP, MP5, Scar. Abi Scar challenge yapsam bu Scar'ları bulamam ya. Buna da bak. İşte başka hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Yani pompalı falan değil arkadaşlar. Kask falan yasak değil. Yani camla falan basabiliyoruz. O kadar değil yani. Abi SKS challenge yapsam da SKS çıkmaz. Abi MP40 çıksın. M14. O şu an en sevdiğim silahlar yüzüme doğru geliyor abi. Şöyle diyorlar sanki. Al, al, al. Abi bir yandan da diyor ki birisi, videodasın beni alma. Videodasın, bu silahı alamazsın. Videonun konusu gider diyor. Ben de tabii ki de almıyorum. Böyle.
Adam mı var abi? Geldim, bekleyin. Yettim abi. Yettim. Aa, siz niye kapışıyorsunuz çocuklar? Çok ayıp değil mi? Aa bak hala susmuyor. Gel buraya gel. Aldık. Sen birisine mi sıkıyordun abi? Boş boş sıkmazsın diye düşünüyorum. Doğru tahmin ediyormuşum. Boş boş sıkmıyormuş. MP5'i bırak abi, MP40 var. Sıkma! Sıkma! Hayır sıkma, dur dur dur. Ben seni de alacağım kardeşim, bekle. Ya ama. Sen de çok oldun be kardeş. Abi niye kaçıyorsun? Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şarjörlerini değiştirelim abi şu silahları. Var mı abi birisi? Bak kardeşim sıkma. Dur geliyorum. Geliyorum. Oo ben geldim abi. Yettim, bekleyin. Şöyle bir bakıyorum. Burada bir tane daha adam vardı, onu sıktı. Bu adam direkt topuk yaptı mı ya? Yok, tamam. Yapıyor. Aa bak. Kafa. Uş, onlar ne kafaydı. Şöyle ağacın arkasından vurmaya çalışıyorum da abi yok. Adam yok. İlk başta bir gördüm. O anı da kaçırdık ya. Abi sen kimsin ya? Öldü. Bay bay. Hepinize bay bay kardeşim.
Abi onu kim aldı? Onu kim aldı abi? Hanginiz aldı onu? Onu bir göreyim. Aha da gördüm. Sen aldın sanırım. Sen mi aldın abi? Söyle. O almıştı bence. Şu tam SMG'ler. Bak. Şuna gidelim abi. Diğerine gideceğiz. Aldık. Bu ondan kaçıyordu değil mi? Abi ondan kaçıyorsa abi bu arada onu sen öldürmedin yani söyleyeyim. Bu arada abi ben orada bir tane adamın icabına bakacaktım. Ben oraya gideyim. O sanırım sonradan gelmişti. Gitmiş. Başka birisi vurmuş. O aldı büyük ihtimal. Abi şuradan düşmek nedir ya? Allah'tan böyle bir yer vardı var ya. Abi. Evet, Danger'da tam da kafama at. Danger arkadaşlar tam kafama geldi. Oyun sağ olsun. Ben şu canavar kamyon alıp zepline gideyim. Arkadaşlar geldim. Ya duracağım mı? MP5.
Hoppa. Bu nedense şöyle yapacaktım. Böyle. Durum böyle gidecektim. Bilmiyorum. Böyle. Ağaçların arasından geçe geçe. Hayır. Biraz da biz eğlenek değil mi ya? Aa. Yürüyen varil. Abi yürüyen varil cidden. Ne? Abi dalga geçiyordum. Dalga geçerken öldük. Abi yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay. Bir bakalım kaç eksi alacağız. 51 artı aldık. Güzel. Gümüş bir olduk. Güzel güzel. <laughs> Ya orada. Bu çok saçma oldu. Ben dalga geçiyorduk. <laughs> Adam bizi aldı ya. Ay. Abi ne saçma bir şeydi. Dalga geçerken gittik. Ha, bu arada bir daha dalga geçmeyeceğim abi ya. Botlarla dalga geçiyorum, başkası çalıyor. Bu adamla dalga geçiyorum, adam beni alıyor. Abi. Abi. Abi yürüyen varil ya. Şunları falan alalım. Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna geleyim.